Şunun güzelliğine bak, ne kadar da güzel uyuyor. Ona çok aşığım Kerem komiser, hem de çok aşığım.
Asıl ben aşığım ona, duydun mu? Gökçe'yi ben senden daha çok seviyorum, çok seviyorum.
Ona bak, kendini yumruk manyağı yaptırma, yumruğumun tadına bakarsın. Ben seviyorum onu, ben seviyorum.
Asıl ben seviyorum.
Allah, uyanacak. Akılsız kafalı, sessiz ol. Şimdi ona aldığım yüzüğü buraya koyacağım. <gasps> Çok güzel ve ona birkaç tane balon almıştım. Burayı böyle görünce çok mutlu olacak.
Asıl ben ona seni seviyorum yazıları hazırladım. Şimdi şuraya tahtaya yazacağım.
İstediğin kadar yaz. Ben de onu sevdiğimi söyleyeceğim. Aa, işte burada. Şöyle buraya yaptım. Şimdi şuraya koyalım, şuraya koyalım. Harika oluyor, harika. Onu sevdiğimi anlasın. Ne kadar çok koyarsam o kadar iyi. <laughs> Seni seviyorum Gökçe, seni seviyorum. Hatta birkaç tane de şöyle şuraya koyalım. Allah, yanlış yere koyduk. <laughs> İşte buraya. Şuraya da koyalım. <laughs> Görünce çok mutlu olacak. Şuraya da birkaç tane seni seviyorum yazalım. <gasps> Çok güzel olmadı mı odası Kerem komiser?
Oo, harika oldu. Bak ben de buraya yazdım. Seni seviyorum Gökçe yazdım.
Oo, görünce çok mutlu olacak aşkım benim. Şimdi şuraya da birkaç tane koyalım. <laughs> İşte bu. Tamamdır, şöyle en yukarıya da koyalım. Şunun güzelliğine bak Kerem komiser. Gerçekten çok güzel uyuyor.
Oo, aynı bir melek gibi.
Allah, uyanacak şimdi. Şu son kez hediyelerimi de koyayım. <laughs> Tamamdır, görünce çok mutlu olacak, çok. Hadi gel artık biraz da buraları süsleyelim. <laughs> Şuraları da seni seviyorum Gökçe. Seni seviyorum Gökçe. Seni seviyorum. Seni seviyorum. <laughs> Hadi gel bakalım. Buraları da süsleyip çıkalım evden.
Two hours later.
Sabah olmuş, yaşasın be. Ha? Bunlar da neyin nesi? Seni seviyorum mu? Seni seviyorum, seni seviyorum. Bu da ne ya? Seni seviyorum Gökçe mi? Bunları kim yazmış olmalı? Bir dakika. Yoksa, yoksa benim evime bir hırsız mı girdi? Saklanmalıyım, saklanmalıyım. Hah, tamamdır. Buraya saklanabilirim. Aa, bu çok korkunç. Benim evime kim girdi? Kim beni sevdiğini söylüyor? Seni seviyorum Gökçe mi? Her yerde. Ama her yerde seni seviyorum yazısı. Bu, bu çok Saçma. Acaba dışarı çıkmalı mıyım? Ama karşıma birisi çıkar mı ki? Neyse, deneyeceğim artık şansımı. Hey, kimse var mı? Ha? Buralara kadar yazmışlar. Bunlar kim ya? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ha, işte burada da yazıyor. Her yerde seni seviyorum Gökçe yazısı. Balonlar, balonlar ve hediyeler. Bunlar çok saçma. Ha? Ne yapıyorlar ya? Aa, Kerem komiser, Ahmet, sizin burada ne işiniz var?
Aa, Gökçe şey ben seni almaya gelmiştim. Hadi okula geç kalacağız.
Ha? Benim evimdeki yazıları siz mi koydunuz? Doğru söyleyin.
Aa, ne evdeki yazısı ya? Neyden bahsediyorsun Gökçe? Sana da iyilik yaramıyor. Seni almaya geldik işte.
Ha, ne yazısı Gökçe, ben hiçbir şey anlamadım valla.
Hmm, evimde bir sürü seni seviyorum yazısı yazıyor. Bakar mısınız? Ve her yerde tabelalar. Dün gece evime hırsız girmiş olmalı.
Aa, inanamıyorum. Bu bir felaket. Gökçe gerçekten haberim yok valla. Kim acaba? Yoksa Kerem komiser mi?
Ha, belki de Ahmet sensindir kardeşim.
Hmm, İkinizden birisi mi yaptı? Lütfen doğru söyleyin. Ben çok korkuyorum.
O, sakın. Sakın korkma Gökçe. Ben seni herkesten korurum.
Ha, polis olan benim. Sen nasıl koruyorsun? Asıl Gökçe ben seni herkesten korurum valla.
Hmm, bana bakın. Size son kez söylüyorum. Buradaki yazıları siz mi koydunuz?
Aa, vallahi ben koymadım, bilmiyorum, haberim yok. Vallahi hiç, aa, aa, hiç görmedim ya.
Valla ben de hiç bilmiyorum Gökçe. Belki de senin gizli bir hayranın vardır.
Hmm, gizli bir hayran mı? Onun kim olduğunu bulmalıyım.
Aynen aynen bulursun. Hadi be, okula geç kalacağız. Gidelim bakalım bir an önce okula.
Hmm, iyi tamam. Gidelim o halde. Uf ya, bu kim acaba? Evime kim girmiş olabilir? Neyse, her neyse hadi okula gidelim.
Hadi bin bakalım Gökçe, seni okula ben bırakacağım.
Ha, Gökçe yürüyerek gideriz bence, hava alırız, ne dersin?
Hadi hadi geç kalacağız Gökçe, gidelim bir an önce.
Tamam kardeşim, ben de biliyorum o zaman.
Aa, yok Kerem komiser sen binme.
Hmm, yeter be, tartışıp durmayın. Ben kendim giderim okuluma. Okul zili çaldı. Sen sınıfa gir Ahmet. Ben de şuradan dolabımdan birkaç eşyamı alıp geleceğim, tamam mı?
Tamamdır, bay bay.
Hmm, uf uf, hemen gidelim bakalım. Ama şu sabahki mesele çok aklıma takıldı. Neyse şuradan birkaç eşyamı alayım. Çantamda işte tam olarak buradaydı. Bir dakika ya. Bu da ne ya? Bu bunun benim dolabımda ne işi var? Bu benim kitabım değil. Seni çok seviyorum Gökçe. Ben senin gizli hayranınım. Kalp, kalp, kalp mi? Bir dakika ya. Bu nasıl olur? Benim dolabım kilitli. Kilidi nereden buldular? Bunu kim yapıyor? Ha, Etrafta da kimse gözükmüyor. İyi de çok saçma. Biri benimle ya çok fena dalga geçiyor ya da gerçekten biri bana çok fena aşık olmuş. Neyse geç kalmadan sınıfa gitmeliyim. Ama ben bu işi çözeceğim. İşte şöyle buraları da kapatalım. Hı, merhaba öğretmenim, geç kaldım, kusura bakmayın.
Hadi Gökçe yerine geç. Nerede kaldın bakalım?
Haklısınız öğretmenim. Ha? Bu ne ya? Seni seviyorum mu? Iı, yeter artık. Herkes buraya baksın. Bunu kim yazıyor? Masamda seni seviyorum yazıyor.
Aa, bakayım. Oo, bu da ne? Aa, çok şaşırdım Gökçe.
Oo, ben de çok şaşırdım. Bunu kim yazdı?
Hmm, sen gördün mü Miray? Biri benimle alay ediyor resmen. Ee, önce sabah evime seni seviyorum yazıları yazmış. Şimdi masamda ve dolabımda bir aşk kitabı buldum.
Hmm, vay canına. Gizli bir hayranın mı var Gökçe? Bu sahiden çok havalı. Ama bilmiyorum. Bilirsem sana söylerim, merak etme.
Ya nesi havalı? Uf uf, ben artık korkmaya başladım. Hepsi bu. Neyse öğretmenim, dersimiz ne?
Dersimiz resim. Hadi bakalım. Herkes tuvallerini çıkarsın. Boyama yapacağız bugün.
Hmm, tamam öğretmenim. Of uf, kim yapıyor acaba bunu, kim? Ne bakıyorsun Ahmet?
Ay ya, işte bile. Sana bakmıyorum. Fadime'ye bakıyorum ben. Fadime aşkım, nasılsın Fadime'm güzelim?
Ona ne yapıyorsun lan? <laughs> Bu çocuk bana aşık galiba.
Hmm, Ahmet Fadime'ye mi aşık? Hmm, sen ne bakıyorsun Kerem komiser?
Ya işte bile. Ben Miray'a bakıyorum, öyle değil mi Miray? Nasılsın canım, iyi misin?
Ha, iyiyim Kerem komiser, teşekkürler.
Hmm, e tamam. Kerem komiser de Miray'a aşıksa beni seven kim ya? Bu çok saçma.
Hadi çocuklar, şimdi doğallık ve yeşillik resmi yapacağız. Doğanın resmini çizin bana.
Demek doğanın resmini çizeceğiz. Yaşasın. Etrafa şöyle harika çimenler çizeyim. Tamamdır. Bu gerçekten çok güzel oldu. Sonrasında hmm, gökyüzünü çizebilirim mesela. Gökyüzüne sahiden bayılırım. Şöyle şuraları çizelim. Bu da harika gözüküyor. Şuraları da güzelce çizdikten sonra tamamdır. Yeşilliğimizi güzelce düzeltelim. İşte bu. Ama hala aklıma takılıyor. Arkadaşlar siz biliyorsanız ne olur bana yardımcı olun. Biri benimle büyük alay ediyor. Neyse bakalım. Şimdi şuradan bir ağaç çizelim. Ağaçlara sahiden bayılırım. İşte bu şekilde. Hmm, koyu yeşil bir ağacımız olsun. Tamamdır. Doğanın resmi harika oluyor. Ve tatlı kırmızı elmalar. Kırmızı elmaya bayılırım. İşte burası da böyle. Şimdi ise pembe bir ev çizme hayalim var. Şuraya pembe harika güzel bir ev çizebilirim. Ha? Zil çaldı. Resmim yarıda kaldı.
Oo, hadi çocuklar, teneffüse çıkın, gelince doğa resmine devam edersiniz.
Hmm, Tamam, ben de o sırada işi çözeyim. Ha? Bu ne ya? Ahmet bu ne? Bu doğa mı?
Bu daha değil ama şey Fadime, evet Fadime. Fadime sana çok aşığım aşkım benim. Bak senin resmini çizdim.
Ona la, ne romantik adamsın la. Görüyor musun la Gökçe? Ahmet bana aşık la.
Hmm, Ahmet Fadime'ye aşıksa, Kerem komiser Miray'a aşıksa, o zaman peşindeki kişi kim? Ben bunu nasıl çözeceğim? Of, kim aşık bana bulmak imkansız gerçekten. Orada Keko var. Acaba beni mi izliyor? Hmm, Keko'ya soracağım. Hey Keko merhaba, nasılsın bakalım?
La sana ne la? Hayırdır la sen? Ne yanımda dolanıyorsun la?
Hmm, Keko kızma. İki saniye düzgünce bir konuşamaz mısın sen?
Oo, la tamam la. Nasıl konuşuluyor la düzgünce? Ben onu da bilmiyorum ki la.
Şey, bana aşık olabilir misin acaba? Belki seni seviyorum yazısını sen yazmışsındır.
La hadi la oradan. Ben bir tane mahalle delikanlısı ablaya aşığım, duydun mu la? Senin gibi tiki kızla işim olmaz la benim. Hadi defol la.
Tamam Keko be, ne vurup duruyorsun? Yedin mi kafayı ya? Ha, kesin Keko aşık değil bana. E tamam. Ahmet Fadime'yi seviyorsa, Kerem komiser Miray'ı seviyorsa, bu peşindeki gizli hayranım kim? Of, kafayı yiyeceğim şimdi. Ha? Yusuf. Yusuf olabilir. Belki de Yusuf aşıktır bana. Hey Yusuf merhaba. Ne yapıyorsun bakalım?
O, hey merhaba Gökçe. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin bakalım?
Hmm, iyiyim. Yusuf sana bir soru soracağım. Bana aşık olabilir misin acaba?
O, <laughs> hayır tabii ki sana aşık olamam. Çünkü benim zaten bir kız arkadaşım var ve onu çok seviyorum.
Hmm, aa, şey üzgünüm Yusuf. Sadece merak ettim. Kusura bakma. Hmm, Yusuf da değil. Zil çaldı. En iyisi sınıfa dönmek. Kim bana aşık? Kim ya? Okulda bitsin artık.
Two hours later.
Oh, okul bitti artık. Gerçekten çok mutluyum. Yaşasın be yaşasın. Yarın tekrar gelirim.
Hey Gökçe dur dedim, bekle bekle bekle. Şey seni eve bırakayım, hadi gel arabama bin.
O, yo ne alaka? Gökçe ben seni bırakırım eve, tamam mı?
Ya hadi boş yapma Kerem komiser.
Ya siz birbirinizle ne tartışıyorsunuz? Ayrıca sen Fadime ile gitsene. Fadime senin kız arkadaşın değil mi?
O şey Fadime, evet evet Fadime.
<laughs> Evet evet Fadime, Fadime'ye aşık Ahmet.
Sen sus bakalım. Sen de Miray'a aşıktın zannediyorum Kerem komiser.
O şey aynen aynen ben de Miray'a aşığım.
Hmm, iyi işte aşık olduğunuz kişileri bırakın. Bunlar da saçma sapan hareketler yapıyor. Daha eve gideceğim. Evdeki seni seviyorum yazılarını temizleyeceğim. Umarım bir daha evime kimse girmez. Son olarak şunu da temizleyeyim. Oh be, bitti seni seviyorum yazıları. Odama Toparlayabildim sonunda. Aa, hava yine bayağı karardı. Akşam da oldu. En iyisi yatıp uyumak. Umarım bir daha kimse gelmez. Artık uyuyayım bakalım. Öyle geçelim yatağa.
Şuna bak kardeşim, inanamıyorum ya. Yazılarımızın hepsini kaldırmış.
Aa, evet sahiden hepsini kaldırmış. Hadi gel tekrardan koyalım, sabah mutlu olsun. Ay çok aşığım ona, çok.
Asıl ben çok aşığım. Yazıları şöyle Allah şuraya koyabiliriz, tamamdır. Önce şuraya koyuyorum, sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya. <laughs> Gerçekten çok güzel. Ama bu sefer odasına girmeyelim kardeşim. Yakalanabiliriz maazallah. Şimdi bunu da şöyle bir koysak. Kardeşim ya hadi sen de bir şeyler koysana.
Aa, tamam tamam koyuyorum işte. Ben de şuraya seni seviyorum yazayım. Ay çok güzel. Sabah görünce çok mutlu olacak.
Herhalde çok mutlu olacak. Değerimizi bilsin. Şöyle seni seviyorum Gökçe, seni seviyorum Gökçe, seni seviyorum Gökçe.
Kardeşim ya, ay çok susadım. Birazcık su içeceğim. Sonra tekrardan süslemeye devam ederim.
Tamamdır tamamdır, hadi elini çabuk tut. Ben de seni seviyorum yazıları koyayım. Şöyle şuraya koyabilirim. Ha? Bu ses de ne?
Allah! Bardağı düşürdüm kardeşim, bardağı düşürdüm.
Oo, umarım duymaz, umarım duymaz.
O duymamıştır ya. Biz süslemelere devam edelim. Ha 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 ha.
Bu da ne ya? Ah, İçeride birisi var. Yine gelmiş olmalı. Evet, kesin içerideler. Ama şimdi onlara gününü göstereceğim. İşte kılıcım burada. Cesaretimi toplayıp yanına gitmem gerekiyor. Kim acaba? Kesin oradalar.
Kardeşim sessiz ol.
Ha? Ses geliyor içeriden, ses geliyor. Iıı, kimsiniz siz? Ha? Ahmet? Kerem komiser?
Aa, Gökçe.
Aa, merhaba Gökçe Allah. Kardeşim şimdi mahvolduk işte.
Aa, şey sürpriz. Ha, sana sürpriz yaptık. Seni seviyorum yazısı ekledik.
Demek sizdiniz ha? Demek sizdiniz. Sabahtan beri ben nasıl korktum, sizin haberiniz var mı?
Şey yapabiliriz mesela biz. Ee, şey kaç kardeşim kaç.
Buraya gel dedim, sizi mahvedeceğim. Buraya gelin, demek gizli hayranım sizdiniz.
Ne yapayım, seni çok seviyorum. Hadi bye.
Sizi mahvedeceğim, duydunuz mu? Akılsızlara bakın. Bir de Fadime ile Mira'ya aşıkmış gibi yapıyorlar. Hmm, bu Ahmet'in arabası değil mi? Onu birazcık parçalayayım da görsün o gününü. Arkadaşlar onlara nasıl bir ceza vermeliyim? Yorumlara yazın mutlaka.